Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün I M'den God Damn'i izliyoruz. Bilmiyorum ismini doğru mu okuyorum. Kendisi Monsta X'ten e, rapçi oluyor. Bakalım Monsta X, biz ben önceden normal kanal izlemiştim. Önceden fazla takip etmiyordum ama bu sene bence özellikle bir diğer şarkılarına falan izlenmesine falan bakınca özellikle bir güzel çıkış yakaladıkları gözüküyor. Love Killa falan bayağı güzeldi zaten, onun şey videosu falan da kanalda var. Bakalım nasıl olmuş. Kendisi bu arada rapçi, tekrar söyleyelim. Görelim, izleyelim, let's go. Sesi de verelim biraz. Bakalım rap ile vokal karışık mı girecek acaba, nasıl olacak? Evet, parti falan dönüyor sanırım. Aman tanrım. Bu ne? Neyin havası abi bu? Bir saniye. Aşığız, dövmeler, klasik. K-pop şarkılarını son zamanlar çok oluyor zaten bu. Oğlum adamın sesi bayağı iyi yalnız ha. Uf, oha oğlum. Bir baksana bu arada. Bak N C T de böyle şarkılar yapıyor genelde son zamanlar. Yani çoğu şarkısı o şekilde oluyor. Beat çok ön planda oluyor. Bu şarkı da mesela öyle gözüküyor. Adam boğuk bir sesle konuşuyor ama hani birazdan muhtemelen sert bir giriş yapacak ama boğuk sesi falan da bayağı iyi uçmuş yani. Boğuk da neyse artık bilmiyorum. Ne deniyorlar tam olarak müzik teriminde. Ne oluyor, etrafı kız da ne oluyor lan? Şarkı tuhaf. Neyse, visual falan da bayağı yalnız ha. <laughs> Bir olayı anlamaya çalışıyorum şu an. Çok böyle değişik patlayacak gibi hissediyorum ama bayağı iyi şarkı gözüküyor ya. Normal rap şarkıları biraz insanı rahatsız edebiliyor, özellikle beni. Ama hiç rahatsız etmedi şu ana kadar. Uf. Ben nedense bir direkt havası aldım ya. Bilmiyorum nedense. <laughs> Çocuk kafayı iyice buldu yalnız ha. Kullanılan renkler falan da bayağı değişik olmuş şarkı klipte. Biraz egzotik bir hava katmış yani. <laughs> Güzel. Cool'lukta çığır açıyoruz herhalde şu an. Güzel.
Ama bu klipler çok uğraşılmıştır bu arada. Yani basit gibi gözüküyor ama herkes... Ne yapıyorsun? Ölmezsin ondan da be herhalde. <laughs> Alo, çocuk gitti lan. Tutun lan çocuğu. Hani insan falan ya, belki bir şey olmuş. Uf. <laughs> Oğlum bit falan çok iyi yalnız he. <laughs> Çocuk kendisine bakıyor galiba. Aynen, kendisi sanırım. Bu bitin abi, bu biti var ya, böyle özellikle bir arada koymak lazım ya. Dinlemek lazım ayrıca. Şarkıyı bit taşımış yemin ediyorum. Çocuğun değişik ya çocuk, ne bileyim. Hem visual olarak hem böyle biraz daha cool, biraz daha sakin falan takılı şarkının içerisinde değişik bir vibe aldım yani, güzel ama. Starship. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ee, başka Monsta X'ten veya farklı video istiyorsanız yorumlara bırakın. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.